Çankırı'nın Çerkeş ilçesinde kadınların tarihi konakta ürettikleri yöresel yemekler ilçeye gelen misafirlere adeta lezzet şöleni sunuyor. Çerkeş Belediyesi'nin destekleriyle Çerkeşli kadınların bir araya gelip kurduğu Çerkeş Kadın Kooperatifi ilçede bulunan yaklaşık 150 yıllık tarihi Işıklar Konağı'nda hizmet vermeye başladı. İlçenin coğrafi işaretli lezzetleri Çerkeş kurabiyesi, Çerkeş pırasa dolması, Çerkeş su böreği, Çerkeş sırma baklavasının yanı sıra madıbak otuyla yapılan gözleme, badıma bükmesi, mantı çeşitlerinden bohça hamuru, pirhoy ile erişte, Çerkeş lokumu gibi yöresel tatları üreten kadınlar yiyecekleri nostaljik bir atmosferde müşterilerinin beğenisine sunuyor. Dayanışma örneği sergileyen kadınlar kazançlarıyla aile bütçesine katkıda bulunuyor. Çerkeş Kadın Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Hikmet Erdoğan, hizmet verdikleri tarihi konağın daha önce belediye binası olarak kullanıldığını söyledi.
Çerkeşli kadınlar olarak biz 7 kişi olarak kurduk kooperatifimizi. Yaklaşık 3 ay önce biz burada çalışmalarımıza başladık. Yöresel lezzetler yapıyoruz. Bunlar badıma bükmesi, bohça hamuru, pirhoy, sırma baklava, su böreği, çerkeş kıymalı su böreği, çerkeş kurabiyesi, pırasa dolması, etli yaprak sarması gibi lezzetlerimizi gün yüzüne çıkartmaya çalışıyoruz. Çerkeş İstanbul Samsun yol güzergahı üzerinde çok güzel konumda olan bir ilçedir. Biz burada yaptığımız yöresel ürünleri zaten Çerkeşli hemşerilerimiz biliyor fakat bizim asıl amacımız Çerkeş dışarısındaki bütün hemşerilerimize aslında bunu tattırmak, lezzetlerimizi bildirmektir. Bu konuda inşallah daha ileride çalışmalarımız da olacak. Dışarıya açılmak istiyoruz. Merak eden, görmek isteyen, bilmek isteyen herkesi buraya davet ediyoruz. Buyurun gelin, ürünlerimizi sizlere de tattıralım.
Gerçekten ellerine sağlık. Her biri tattığım bütün lezzet, hepsi birbirinden lezzetli. Ama şunu da söyleyeyim. Madımak bükmesi denen yemelerini çok tavsiye ederim. Hepsi birbirinden şahane. Ellerine sağlık ve başarıların devamını diliyorum hepsinin.
Çerkeşimizin, kooperatifin çıkarttığı bu yemekleri fırsat buldukça tatmaya çalışıyoruz. Gerçekten birbirinden güzel ürünler çıkartıyorlar. Kooperatifte çalışan kadınlarımızın eline emeğine sağlık.